Havalar çok sıcak. Bu su da bize çok iyi geldi bu sıcak havalarda. Evet, çok güzel hazırlamışlar, yapmışlar. Çok eğleniyoruz.
Suyun içerisinde çardaklar olduğu için yemek de yiyebiliyoruz, kahvaltı da yapabiliyoruz, çay da içebiliyoruz. Ayağımız suyun üstündeyken serinliyoruz, bayağı güzel. Sıcak havalarda çok iyi oluyor.
Yani hiçbir yerde bulamayacakları yer. Aynen suyun içerisinde çayını iç, yemeğini ye. Yemeklerin tadı harika. Ayakların bayram ediyor.
Almanya'da yaşıyorum. İzine geldik. Bayburt'a köyümüze gittik. Köyümüzü ziyaret ettik. Dönüşte bir kahvaltı yapalım, bir semaver çayı içelim derken tesadüfen buraya durduk ve aşağı indik ki güzel bir manzara var. Gerçekten harika. Tavsiye ederim herkese. Çok mükemmel, doğal, bakir kalmış, keşfedilmemiş. E, görülmeye, gezilmeye, bu, bu duygu, bu güzelliği yaşamaya değer yani. Çok serin, güzel, serinliyor rüzgar, ağaçların gölgesi, bu esinti insanı mest ediyor yani gerçekten.
Bunu e, son üç yılda da pandemide insanların çok e, içe kapanık yaşa- yaşadığını, kendilerinin değişik ortamlarda bulunması gerektiğine inancıyla işte suyu değerlendirdik. Şu anda insanlarımız daha yeni bu sene e, kendini dışarı atabiliyor. Ama şöyle de bir kültür oluştu tabii. Evde yaşamak, kapalı ortamlarda yaşamak insanlara ciddi e, bir değişim sağladı. E, fakat böyle ortamlarda işte özellikle de havanın sıcak olması e, dolayısıyla e, değişik bir atmosferde gelip çocuklarıyla, aileleriyle çay içmeleri, efendim eğlenmeleri e, bize ayrı bir zevk katıyor. Yani o bir nostalji bir e, görüntü oluşturuyor. Aslında bir salıncağa koymakla Fatlı Köprüsü'nün varlığını ortaya koymaya çalışıyoruz. E, Fatlı e, Köprüsü unutulmuştu. E, yeni yolun yapılmasıyla eski dediğim gibi Erzurum-Erzincan yolu Niksar bağlantılı. E, şimdi e, onun güzelliği de ortaya çıktı.